Evet Ali Kaan Bey, bugün ne yapıyorsunuz?
Bugün sizlere latte yapacağım ve ikinci sefer kuğu denemesi yapacağım. Öncelikle kahvemizi çekiyoruz.
Tek çekiyoruz.
Tabii ki. Bir yandan da şimdi pitcher'ımıza sütümüzü dolduralım. Ben çok geriliyorum bugün.
Sıradaki işlemimiz nedir?
Sıradaki işlem, öncelikle baloncuklarımızın gitmesi için birkaç kere tezgahımıza vuruyoruz. Bir yandan da burada hem kahvemizin hem de içindeki aromanın karışması için birazcık çeviriyoruz. Kremamızı karıştırıyoruz. Ufak hatalar olur öyle, nazar. Nazar boncuğu hesabı. Elimi alabilir miyim? Elimi de silmem lazım. İnce bir krema yapmışım. Umarım yapabilirim.
Kuğu yapıyoruz, değil mi?
Hı hı. Ağzına sıçayım. Hiçbir şey yapamadım, biliyor musun? Bunu paylaşmayın lütfen ya. <laughs> Ya niye kaydık ki öyle?
Falso aldı öyle.
Karışmadı, evet. Ege.